Evet, Mustafa Ertekin dinlemiş miydiniz?
Baştan sona dinledik tabii ki Murat Bey'in bugün hakikaten önemli bir lansman yaptı. İstanbul'da yaşayan bir insan olarak tabii ki çok önemli dinledim. İki hassasiyetimiz vardı tabii ki. Birincisi ülkemizin bu kadim şehrimiz tarihi çağ açıp çağ kapatan bu şehrimizin efendim değerlerinin korunması, bu kentte yaşayan insanların...
Mustafa, ben mi duyamıyorum yoksa yavaş mı konuşuyorum?
Biraz yavaş konuşuyor Mustafa abi.
Sen istersen biraz sesi yükselt ya, ben zorlanıyorum.
Tamam, peki abi, biraz şey yapalım. Şimdi tabii ki bu çağ açıp çağ kapayan bu kadim şehrimizin hem kentsel efendim kentteki tarihi dokusunun korunması, hem burada yaşayan insanlarımızın kent kültürüyle birlikte efendim daha konforlu bir yaşama kavuşması anlamında çok önemli bulduğum için Sayın Murat Kurum'u dinleme imkanı buldum. Hatta Beşiktaş ziyaretinde de bir kısmen dinleme imkanı bulmuştum. Burada genç, yaşlı, öğrenci, çalışan, emekli ve toplumun aslında tüm kesimlerini kucaklayan bir sunum yaptı. Burada baktığımız zaman sadece efendim bir kentsel dönüşüm projesiyle yola koyulmuş bir Murat Kurum yok. Aslında insanların kent yaşamında karşılaştıkları efendim otopark gibi, ulaşım gibi, su meselesi gibi efendim her şeyden de önce efendim bir kentsel dönüşüm sorunu üzerine hakikaten önemli bir vizyon politikası izledik. Yani İstanbul vizyonunu Türkiye yüzyılı efendim çerçevesi içerisinde İstanbul anlamında da bir vizyon ortaya koydu. Bunlara baktığımız zaman hakikaten araçta gelirken de işte bu Sayın Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'unda hakikaten sıkışık bir trafikte de bunları da düşünme imkanı buldum aslında. Bakıyoruz dünyanın tüm gelişmiş şehirlerinde efendim modern kent yaşamı içerisinde otoparkların çok önemi var. Yol bir bakıyorsunuz, bir sokağa giriyorsunuz, park yeri yok, şey yok. Efendim ikincisi bir damla yağmur yağdığı zaman İstanbul'da trafik felç oluyor. Şimdi bunlar çözülemez şeyler mi? Hayır. Bunu nasıl çözmek lazım? Yeni bir kentsel tasarım modeli ortaya koymak lazım Turgay Bey. Yani bu kentin inovatif değişimi, yani yenilenmesi, yeniliklerin ortaya konması, efendim şehir çeperlerinin daha kullanışlı haline getirerek şehir merkezlerinin efendim daha seyreltilmesi anlamında. Bugün Sayın Murat Kurum da onu ifade etti zaten. Biz dedi yeni bir kentsel tasarım yaparak dedi aslında Şehirlerdeki yeşil alanları çok daha fazla hale getireceğiz dedi. Şimdi yeşil alan deyince sadece efendim insanların işte mesire alanları, efendim ağaçların çok olması değil.
Değil. Konutlardan arınmış, binalardan arınmış alanlar.
Arınmış bir şey. Yani yaşamın hakikaten biraz daha konforlu ve çekilebilir hale getirilmesi. En önemsediğim ve buradan bu ekranlardan da teşekkür etmek istediğim şey Sayın Murat Kurum'a şu. Yani yaşlılarımızın bakım alanı, iki yakaya efendim çok büyük oranda yaşlılar için işte bakım imkanı tanıyan bir yapının yapılması, böyle bir merkezlerin oluşturulması noktası hakikaten çok önemli bir şey. Yarının tabii ki hepimiz yaşlanacağız, hepimiz şey olacağız ama bir ülkenin gelişmişliğini gösteren kriterlerden birisi de gençlerine imkan tanınması, onların önünün açılması, efendim çalışma koşullarının iyileştirilmesi, kent yaşamının düzgün hale getirilmesi, kentsel donatı alanlarının sosyal devlet ilkesine uygun olması. Şimdi yaşlılarıyla, efendim sokakta yaşayanlarıyla ki sokakta yaşayan insanlarımız da az, çok az sayıda da olsa mutlaka var. Bunların düşünülmesi ve bu vizyon çerçevesi içerisinde hepsini bir bütünlük halinde Sayın Murat Kurum'un sunumu içerisinde yer almış olması ve emeklilerimizi bugünlerin en çok konuşulan konusu emeklilerimizi de unutmayarak efendim ulaşım imkanlarını temin etmek amacıyla İstanbul kartlarına yükleyecekleri 2500 liralık bir şeyi taahhüt etmiş olması, bu bir akittir aynı zamanda. Yani Sayın Murat Kurum efendim seçildiği takdirde bu beyanları akittir. Dolayısıyla emeklilerimizin de bu kapsam içerisine alınmış olması şunu gösterdi. Belki saydığı maddeleri birçok var. Yani 250 otopark var, 15 tane işte yaşam şeyleri, onlar çok ayrı şeyler.
Onları gösterdik. Ha?
Fakat en önemli şey bunların farkında olması, aslında 1-0 önde olması demektir Sayın Murat Kurum'un. Şimdi bir mühendisin.
Ama anket öyle çıkmadı. 5 puan geriden başladığını gösteriyor.
Şimdi anketler, abi anketler biliyorsunuz 14-28 Mayıs seçimlerinde de
Optimar'ın anketinde. Yok, Optimar olduğu için anmak istedim. Yani bizim Hilmi Bey'in
evet çıkıyor ama değişebilir bunlar tabii ki. Yani bu anketler daha henüz sunumlar başlamadı. Şimdi bu sunumlar başladıktan sonra bu çerçevede değerlendirecektir halkımızda. Fakat şimdi vaat eksenli siyasete ben karşı olan bir gazeteciyim Turgay Bey. Yani vaatleri edip de hep konuşup sonra unutma kültüründen vazgeçmemiz gerekir artık. Biz toplumun gerçekleri, toplumda ne ihtiyaçları ve gerçeklerini bir araya efendim koyarak bunların uygulanabilir, sürdürülebilir olanlarını, yani yapılabilecek olanlarını finansman imkanlarıyla birlikte ortaya koyan bir belediye başkanı İstanbul'da ipi göğüsler diye düşünüyorum Hasan abi. Çünkü finansman imkanları da çok önemli bir şey Turgay Bey. Yani Kentler tabii ki yapılırken üst yapısı tamamlanmış kentlerin altyapısını oluşturmak çok kolay hedefler değil. Ama bir metrobüs projesinden söz etti. Bu metrobüs projesi zaten yapılması gereken elzem konulardan birisi. Bunu şöyle bir örnekleyecek olursak, bugün Silivri ilçemizde nüfus aşağı yukarı 189 bin kış aylarında oturan gözükmesine rağmen yaz aylarında 2-2,5 milyona çıkan bir nüfusu barındıran bir bölge. Dolayısıyla oraya gidenler bilir ki tabii ki ailemden de orada oturanlar olduğu için biliyorum. Yaz aylarında çok efendim ulaşım imkanı zor hale geliyor. Dolayısıyla bunların göz önüne alınmış olması, tabii ki eksiklikler vardır. Her üzerine bir yenilik, bir inovatif değişim vaat eden belediye başkanı da mutlaka çıkacaktır. Birçok aday çıkacak şimdi. Dolayısıyla bunların uygulanabilir olanları, halkın gerçekleri, milletimizin gerçekleri ve finansman imkanlarını da efendim Türkiye'nin ekonomik gerçekleriyle örtüştürüp bunları yapmayı hedefleyen her belediye başkanına tabii ki aziz milletimiz destek verecektir. Murat Kurum iyi bir çıkış yapmıştır. Anketlerde 3 puan aşağı çıkmış, 5 puan yukarı çıkmış meselesi tartışmalı bir konu Turgay Bey. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'ni hatırlarsınız, 14-28 Mayıs seçimlerinden önce 3-3,5 civarında gösteren anketler de gördük. Daha doğrusu Turgay Bey, anketşörler gördük. Yani ya sanki mücadele ediyor gibi, Cumhur İttifakı'yla mücadele ediyor gibi anketşörler gördük. Milliyetçi Hareket Partisi'ni 3-4 civarında gösterip, yani Fragon Polisi'den farksız, efendim The Economist'ten farksız medya kuruluşları vardı Türkiye'de. Ne oldu kardeşim? 10.3 aldı. Ne oldu? Türk, yani bunları yaparak efendim siz kendinizi büyüttüğünüzü bu kuruluşlara söylüyorum. Kendilerini büyüttüklerini mi zannediyorlardı acaba? Kendilerini aslında küçülttüler Turgay Bey.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdilik bu.
Şimdilik bu.
Evet.